Baysal.
Sibel'cim burada mı oturuyorsun?
Efendim az önce yayın şey oldu da şimdi şöyle hanımefendiye geldim ben. Sevgili hayranlarım. Burası kuru temizleme fakat şu kıyafet özellikle dikkatimi çektiğinden dolayı hanımefendiye soracağım efendim.
Bak şöyle.
Aa efendim görüyor musunuz ne kadar güzel. Bu ne oluyor hanımefendi?
Bindallı.
Vindallı.
Evet, bindallı.
Oh ne güzel efendim. Vindallı mı Vindallı mı V'li mi?
Kaç takımım var? 3.
Şey, iki takım, bir ceket, bir de
Tamam.
Ha.
Tamam, isim alayım.
Vindallı efendim, Vindallı görüyorsunuz değil mi efendim?
Gel Akif kardeşim gel.
Ha. Şu da çok güzel. Görüyorsunuz. Ay ne kadar güzel efendim. Gündür'le evlendiğim zaman bunu mu giysem acaba?
tamam. Ne zaman haftaya kalır ya.
Ha? Ha Vindallı.
İstiyorsan yarın vereyim.
Evet,
Vallahi gene
İstemiyorum.
birisi düzeltmiş. <laughs> Ben Vindallı deyince ve Van'ın V'sini
haftaya geleceğim.
Tamam.
Bindallıymış.
İki takım, bir ceket, bir mont.
Numaranı ver. 0500
507
Ankara çok sıcak efendim, görüyorsunuz. Zaten beyefendi de şortlarla geziyor.
32 84 82 çekmeyin de.
80 84.
Ondan sonra öyle efendim.
32 87.
Burada makine var. Makine var efendim, görüyorsunuz.
Tamam. Onları not alırım. Tamam.
Ha.
Neyse tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Nerede kalmıştık? Vindallı şarkısında mı kalmıştık hanımefendi?
Evet. Kınayı getir hayret abi.
Ha şey. <laughs> Ay, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Kurban Bayramı geldi. Ölen annelerimiz, babalarımız, hasta olan anneler, babalarımız, hastanede yatanlar için yani
Hepsini Allah rahmet eylesin. Rabbim herkese şifa versin. Yatanlarımıza Rabbim merhamet etsin. Rahmetini esirgemesin üzerinde.
değil mi?
Evet.
Allah da biz
Herkesin Kurban Bayramı'nı enişte dileklerimi kutluyorum.
aynen efendim, aynen, aynen.
Hayırlara vesile olsun. Hepimize.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sizi de tanıdığıma memnun oldum Sibel Hanım.
Aa, çok teşekkür ediyorum efendim. Evet. Şimdi hanımefendiyle şöyle geçeceğiz yan yana. Şöyle. Bakınız efendim. Hanımefendi ne kadar tatlı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Değil mi?
Sağ olun.
Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere efendim.
Hayırlı işler diliyorum efendim.
Sağ olun canım, sağ olun.
Görüşmek üzere. Ve tekrar nereye geldim efendim? Tabii ki buraya geldim. <laughs> Hayır. Şeye de uğradım. Terziye falan da uğradım ettim. Ondan sonra çiçekçiye uğradım. Evet efendim.
Şimdi yayınıma son veriyorum burada efendim. Görüşmek üzere. Değerli güzel esnaflarımla sokak röportajı yaptık efendim. Yani görüşmek üzere efendim. Ankara çok sıcak gerçekten. Yani Adana, Antalya, Mersin nasıl, farklı iller nasıl bilmiyorum efendim. Allah herkese yani yar ve yardımcımız olsun efendim. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Görüşmek üzere efendim.